Serbest düşüşlü, at-unut tarzında yeni bir minyatür mühimmat ailesi olan KAYI, farklı sürümleri ile insanlı ve insansız platformlarda kullanıma uygun bir yeni nesil silah sistemi olarak öne çıkıyor. Bozok'tan sonra KAYI, bu kategoride TÜBİTAK SAGE'nin ikinci çalışması. KAYI minyatür mühimmat ailesi, kullanıcı operasyonel gereksinimlerine bağlı olarak farklı ağırlıklardaki mühimmatların, güdüm modlarının ve harp başlıklarının kullanımına imkan tanıyor. KAYI mühimmatının KAYI 30 ve KAYI 50 olmak üzere 30 kilogram ve 50 kilogram harp başlıklarına sahip iki farklı sürümü bulunuyor. Bozok ile ortak özelliklere sahip olması da Kayı'nın geliştirilmesinde Bozok'ta edinilen birikimlerden faydalandığını gösteriyor. Bozok'un ağırlık açısından MAMC ve MAML arasında konumlandığı gibi MAML ve MAMT arasında konumlanan KAYI ailesi bu noktada ara bir ürün olacak. Harp başlığı konusunda geniş bir yelpazeye sahip olan KAYI, antipersonel, zırh delici, nüfuz edici ve termobarik harp başlıkları ile kullanılabilecek. Böylece karşılaşılması olası hedeflere göre uygun harp başlıkları taşıyan KAYI mühimmatlarının taşınarak verdirilmek istenen zayiatın ideale daha yakın olması sağlanacak. Menzili 15 ila 25 km arasında değişecek olan KAYI, kullanıldığı platforma Pantsir, Tor, Ram ve Stinger gibi kısa menzilli hava savunma sistemlerine karşı standoff kabiliyetleri de sağlayacak. KAYI farklı harp başlıkları sayesinde hem korunaklı hem de yumuşak hedeflere yönelik maksimum etki gösterebilir. Özellikle Azerbaycan'daki vuruş görüntüleri incelendiğinde çok sayıda personelin bulunduğu alanlar için daha yüksek ağırlıkta antipersonel amaçlı harp başlıklarına ihtiyaç duyulabildiği görülmüştü. KAYI ailesi aynı zamanda kendisi için özel olarak tasarlanan modüler çoklu salan sistemi ile çeşitli platformlara kolaylıkla entegre edilebilecek ve farklı açılardan daha etkin bir kullanım imkanı sunacak. Salana entegre gerçek zamanlı atış kontrol modülü birden fazla mühimmat ile taarruzu destekleyebilecek ve mühimmatın serbest uçuş yörüngesini optimize ederek referans yörünge üretme kabiliyetine sahip olacak. Çoklu mühimmat ile taarruz, konvoylara ve su üstü hedeflere karşı oldukça kullanışlı bir özellik olarak öne çıkabilir. Konvoylara yapılan saldırılar daha seri icra edilebilecek ve su üstü hedeflere birden fazla mühimmat ile saldırılarak açıkta kalan silah ve sensör sistemlerine azami oranda zarar verilebilecek. Özellikle Akıncı ve Aksungur TİHA'lar ve hafif taarruz uçakları için daha yüksek öldürücülüğe ve uzun bir menzile sahip minyatür havayar mühimmatı ihtiyacına cevap verebilecek olan KAYI ailesi, entegrasyon kolaylığı yanında çoklu atım, uçuş yörüngesi optimizasyonu gibi özellikleri sayesinde yeni kabiliyetler ve angajman imkanları sağlayacak. Konuyla ilgili daha geniş bilgiye Defence Türk Dergisi 6. sayısından ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.